Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Umut. Yepyeni bir Roblox videosuyla tekrardan karşınızdayım arkadaşlar. Bugün çiftlik kuruyoruz arkadaşlar. Meyve çiftliği. Kimsenin Tyson'u. Ehe, ben kimseyim. Evet arkadaşlar, ücretsiz portakal ağacı. Hop, aldım bakalım. Aa bakın portakal ağacım orada arkadaşlar. Buradan aa buraya düşüyor. Bunu nasıl alacağım? Ha sonunda. Ha, üstüne getirince hemen topluyorum. Çözdüm arkadaşlar. Burayı dünyanın en iyi çiftliği yapacağım. Aa bakın solda kaç tane portakalın olduğu yazıyor. Bu arada arkadaşlar videoya başlamadan önce videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Daha sık video atmamı istiyorsanız da yorumlarda belirtin. Bu arada video atamıyordum arkadaşlar. Çünkü canım video çekmek istemiyordu ama şu an video çekmek istiyorum arkadaşlar. Eğer video çekmezsem, konuşmazsam delireceğim çünkü. Neyse hemen şuradan portakallarımızı toplayalım. Lan nasıl alacağım bunları? Hayır. Gel lan. Lan alamıyorum. Hayır. Heh, aldım. Sonunda aldım. Sonunda alabildim ya. Bakın solda yirmi üç portakalım var. Şimdi buraya gelip bunu meyve suyu yapacağım. Aa bakın bir bir para veriyor. Yukarıda param artıyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Bu neymiş? Aa bu da daha hızlı yükseltiyor. Anladım. Çözeceğim oğlum. Dünyanın en iyi çiftliği yapacağım burasını. Bakın arkadaşlar ağacım orada. Oo şuna bakın arkadaşlar. Neyse hemen şunları toplayalım. Turuncu ne lan? Turuncu değil bu. Portakal. Lanet çeviri. Bunları da alalım şöyle. Hayır alamıyorum ya. İkinci portakal ağacımı da alacağım şimdi. Aldım. Burası neresi acaba arkadaşlar? Hadi bakalım şuraya bir. Hiçbir şeyim yokken bunu neden yapıyorum ya? Zıpla, zıpla, zıpla. Heh. Hadi, hadi. Geçtim, geçtim, geçtim. Burayı da geçtim. Geçiyorum. Hop, kolay. Çok kolaydı. Hiç zorlanmadım. Bu ne? Çarpı iki diyor. Oha. Lan hemen topla şunu. Süre geçiyor arkadaşlar, baksanıza. Hemen şunu şey yapmam lazım. Bakalım kaç para verecek. Ha iki veriyor. Lan çok az ya. Hayır. O kadar az olmaması lazımdı arkadaşlar. Param iki iki artıyor arkadaşlar artık. Ne alalım? Üçüncü portakal ağacımı da satın aldım şimdi. Bakın arkadaşlar portakal ağaçlarım orada. Çok güzel değil mi? Şunları toplayalım. O parkura bir kere daha gideceğim. Acaba ne sıklıkla gidebiliyorum? Hayda sen bekle lan, dört dakika boyunca bekle diyor. O zaman geri dönelim arkadaşlar. Lan biri geldi. Sen kimsin? Oğlum bunu öldüremiyor muyum? Git lan buradan. Git lan buradan. La tamam la dur la. Kovalama la. Ziyarete geldim. Ben çiftçiyim la. Lan ben anlamam. Ben en iyi çiftçiyim. Git lan buradan. Tamam la gidiyoruz hemen, ne kızıyorsun it. Ay bak her videoda bana it deyip duruyorlar. Bak nasıl gidiyor. Namussuz herif ya. Manyak psikopat. seksen dört param oldu bu arada arkadaşlar. yüz yapıp şu elma ağacını almam lazım. Ondan önce ama bence bunu yükseltmem daha mantıklı arkadaşlar. Çünkü çok yavaş ilerliyoruz böyle. Yükselt bakalım şunu. Bakın artık daha hızlı paramız gelecek. Aa takipçimiz geldi. Selam kardeşim. Videodasın. Selam gönder. Arkadaşlar Cemalcan'ın videoya selamı var. Cemalcan seni seviyoruz kardeşim, adamsın. Selam herkese yazıyor. Yarın yayınlayacağım. İzlersin. Like atın diyor. Adamsın sen, adam adam. Arkadaşlar tekrar parkur yapıyorum. Geç bakalım, geç bakalım, geç bakalım. Hop. Bitirdim.
Çarpı iki dedi arkadaşlar hemen. Hop iki iki geliyor baksanıza. Oo çok portakalımız birikmiş. Hemen şunları toplayalım. Hemen hemen topla topla topla. Zengin olacağım zengin. Hemen arkadaşlar bir tane elma ağacı topluyorum buradan. Bir elma ağacı satın aldım. Elma ne kadar verecek acaba? Hemen şunu toplamam lazım. Elma nerede? Aha elma burada bak, kırmızı arkadaşlar. Abi direkt aldığım direkt oraya gidiyor baksanıza. Anladım. Bu çok güzelmiş. O parkur çok işe yarıyor. Arkadaşlar yüz elli param oldu. Hemen ikinci elma ağacımı da satın aldım. Şu parkur biraz hızlı olsa da direkt parayı kazansak arkadaşlar. Amacım bugün bir milyon T L kazanmak. Bunları da toplayalım bakalım. Halledeceğiz. En zengin ben olacağım. Hayır ya, şu köşeye sıkışıp duruyor. Çıldıracağım şimdi arkadaşlar. Lan! Heh, sonunda toplayabildim ya. Lanet portakalı ya. Köşeye sıkışıp duruyor. Evet arkadaşlar parkura tekrar geldim. yüz seksen iki portakal, elli yedi elma topladım. Şimdi onları iki katına çıkarma zamanı ve parayı bulma zamanı arkadaşlar. Bu arada dediğim gibi lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Buraya kadar izlediyseniz de kanala abone olmayı unutmayın. Hop atla bakalım. Atla bakalım. Ve geçtim. Bakalım kaç kaç verecek. Çarpı iki oldu. Oo paralar geliyor arkadaşlar. Şu paraya bakın. Çok hızlı artıyor. Hemen şunu yükselteceğim bir kere. Artık daha az yükselecek. Baksanıza yüz yetmiş portakal kırk beş elma diyor. Buradan meyve suyuna dönüştürüyoruz bunu. Aa elma bak on on veriyor şu an. Normalde beş veriyormuş. Param çok arttı lan. Hemen üçüncü elmayı da alıyorum. Çok iyi. Bu bayağı iyi oldu. Oo bayağı birikmiş. Hemen şunları topluyorum. Topla bakalım şunları. Hemen buraya koydum. Hemen limon ağacı almam lazım arkadaşlar. O yüzden daha çok para biriktireceğim ve buranın kralı ben olacağım. Buradaki her yere ağaç koyacağım ve zengin olacağım. Sonra da anneme ev alabileceğim arkadaşlar. Hop şuradan hemen bir limon ağacı alıyorum. Artık limon ağacı da diktim. Bakın limon ağacı, elma ağacı, bu da portakal ağacı. Acaba limon kaç para verecek? Benim şunu yükseltmem önemli arkadaşlar. Onları almadan önce bunu yükselteceğim. Çünkü ne kadar hızlı olursa o kadar çabuk zengin oluruz. O meyve suyu üretiminin süresini hızlandırıyor. Şu da otomatik toplayıcı. Buradakileri biz elimizde toplamak yerine otomatik kendi topluyor. Aslında o da güzel bir şey. Hiç burada uğraşmayız. Topla bakalım şunları. Hop limon da aldım. Limon ne kadar veriyor? on veriyor limon. Çok iyi ya. O zaman hemen bir limon ağacı daha alalım. Hop satın aldım bir limon ağacı daha. Toplayalım bakalım şunları da. Aa parkurumuz hazır arkadaşlar, hadi gidelim. Şu sağ taraftan son bir kez topluyorum. Zengin olacağım. Topla. yüz üç portakalım, elli elmam, yirmi dört tane de limonum var. Hemen bunu geçiyorum ve paraya bakın arkadaşlar. Hayvan gibi artacak param. Atla bakalım. Şuna bak arkadaşlar. Çiftçi olduk ama parkur yapıyoruz. Hop. Let's go. Bakalım o yirmi on çok iyi veriyor. Baksanıza şuna arkadaşlar. Hemen şunları da toplayalım bu arada. Çok iyi, çok iyi be. Hemen limon ağacı alıyorum. Arkadaşlar paramın artışına bakın. Çok iyi artmıyor mu? Hatta direkt üzüm alacağım ya. Direkt üzüm aldım valla. Delirdim, direkt üzüm aldım. Aa üzüm mor. Gördünüz mü? Üzüm ne kadar veriyor acaba?
Bakalım. yirmi beş veriyor. İki katına çıksa elli verecek. Çok iyi lan. Şu paranın artışına bakın arkadaşlar. Üzümle limon gerçekten çok güzel para veriyor. Bence ben bunu geliştirmeliyim ya. Ne düşünüyorsunuz? Çünkü bunu ne kadar hızlı o kadar iyi. Baksana da çok hızlı oldu. Arkadaşlar şu an bunu toplamaktan çok zevk alıyorum. Oyunu sabaha kadar oynayacağım büyük ihtimalle. Şimdi şu parkura kadar bunları toplayacağım. Sonra da parkura gidip zengin olacağım. Evet arkadaşlar, parkur geldi bak, sağ altta görüyorsunuz. Hadi gidelim parkura. Tekrardan parkurdayız. Zıpla. Hop hop hop. Hayır, yandım ya. Lanet olsun. Ben dünyanın en iyi parkurcusu olmalıyım. Nasıl yanarım böyle kolay parkurda arkadaşlar? Her like bana bir tokat. Şaka yaptım. Proyum ben. Lan yazma kim yazıyorsa artık, yeter. Hop. Bakın arkadaşlar şuna. Paramın artışına bakın. Dünyanın en zengini ben oluyorum arkadaşlar yavaş yavaş. Hemen limon ağacıyla ikinci üzümü de alıyorum. Hop bakalım. Çok iyi be. Gerçekten zengin oluyoruz arkadaşlar. İşte şu an zengin olmaya başladık. Oy, şunları da topladım mı var ya. Parayı kırarım ben. Yine güzel para yaptık arkadaşlar. Cidden güzel para yaptığımı düşünüyorum. Bu arada beni oyundan eklemek istiyorsanız ismim Umut Mert yedi yüz yetmiş yedi arkadaşlar. Yoruma kendi isminizi yazın. Bana arkadaşlığı gönderdikten sonra. Çünkü başka istekler de var yabancıların. Onları kabul etmek istemiyorum. Bunu da söylemiş olayım arkadaşlar. Hemen şunu yollayalım bakalım şuraya. Şu üzümle limon artsın. Arkadaşlar bu oyun beni ciddi derecede hipnoz etti ya. <laughs> Sarı top göreceğim rüyamda. Yeter artık, toplamak istemiyorum. Ama çok eğlenceli. Hemen bakalım. elli veriyor arkadaşlar. Ahududu da elli veriyor. İnanılmaz cidden. Zengin olacağız. O parkuru yaptıktan sonra yüz verecek. Gerçekten çok iyi. Hemen ikinci ahududunu satın alacağım. Çünkü gerçekten çok iyi para veriyor. Baksanız arkadaşlar. Ahududu, limon, elma ve portakal. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hop, tekrardan mekana geldik. Son kez şunları bir kere daha toplayalım arkadaşlar hemen. Hop ve let's go. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. otuz beş tane de ahududum var. O var ya, bana çok deli para getirecek şimdi arkadaşlar. Hop, let's go. Çok kolaydı. Hadi bakalım. Şuna bakın, yüz veriyor arkadaşlar. Hemen şunu satın almam lazım şimdi. Hop, şunu satın al bakalım. Para gelsin, hemen şunu da satın alacağım. Strawberry çilekti yanlış hatırlamıyorsam. Satın aldım bunu da. Bu kendi topluyor bu arada arkadaşlar. Temel on iki, on bir, on var ya. Kendi toplamıyormuş. Ben ben uyduruyormuşum arkadaşlar. Kendi toplamıyormuş. Hayır. Kendimi kandırdım. Ben genelde kendimi kandırıyorum zaten arkadaşlar. Oha, parama bakın. Hemen beş bin liram oldu. Çilek ne kadar verecek acaba? Çok merak ediyorum. Hadi test edelim. Bakalım. yüz veriyor çilek. Harika ya. Çilek alalım. Bir tane daha çilek. Çilek iyi bir şey. Çilek iyidir. Çilek severiz. Ve sonunda yeni parkur hazır. Sol üstte bakın arkadaşlar. Şu sol üstteki zenginliğe bakın. Hadi hemen şuraya gidelim. Arkadaşlar şimdi burayı iyi izleyin. Birazdan zengin olacağım arkadaşlar. Hemen şunları son bir kez toplayalım. Arkadaşlar çok fena parayı bulduk, haberiniz olsun. Let's go. Çok yavaşsın. Seni geçeceğim. Seni geçmem lazım. Lütfen yan. Lütfen yan. Hayır. Yandı arkadaşlar. Yandı. Ve ben birinciyim. Seni ezik. Haha. Arkadaşlar şimdi parayı bakın. iki yüz, iki yüz geliyor. Oha. Artan paraya bak arkadaşlar yukarıdaki. altı bin, yedi bin. Oh, zengin olduk. Hayvan gibi zengin olduk. Hemen şunları toplayalım da. Otomatik toplayıcıyı alsam mı arkadaşlar? Ne düşünüyorsunuz? Ama bence ağaç almam çünkü şu an daha mantıklı bir şey. Blueberry alacağım ya.
Bakalım yaban mersini ne kadar verecek? iki yüz elli. Oha, iki yüz elli ne lan? Gerçekten parayı bulacağız herhalde arkadaşlar. Hemen lime alayım. Şu diğerlerini sonra açarız zaten arkadaşlar. Önce şunları açmak daha önemli. Mesela lime cidden çok para vereceğini düşünüyorum. Kireç diye çevirmişler ya. <laughs> Bakalım kireç ne kadar verecek? Bence beş yüz, beş yüz aynen. beş yüz verdi. Çok iyi değil mi? Sonunda yeni parkur hazır arkadaşlar ve şu sol üstte bir bakın. Geçenki parkurda da zengin olacağız dedik. Olamadık. <laughs> Ama bu sefer zengin olacağımıza inanıyorum arkadaşlar. Hop bitti. Kolaydı. Ve zengin olma zamanı. Bin bin geliyor. Şuna bakın. Hatta ben bunu biraz hızlandırayım. Daha çok para kazanalım. Şuna bak. Şu artan paranın hızına bakın arkadaşlar. Hemen ikinci limonu da aldım. Delirdim arkadaşlar. Bunu da satın al. Bunu da satın al. Aklımı çıldıracağım şimdi. Hemen şu süre bitmeden şunları toplayalım da. Of. Şuna bakın. Hatta şunu da satın al lan. İyice fıttırdım arkadaşlar. İyice delirdim. Artık otomatik satın alacak. Hiç uğraşmamıza gerek yok. Bakın kendisi topluyor. Oh. Ben de burada oturacağım. Keşke gerçek hayatta da bu kadar kolay para kazanabilsem. Artık bana mesaj atma. Kim mesaj atıyorsan çıldıracağım şimdi. Bakmıyorum kızın mesajına, Allah Allah ya. Şuradaki dakika video çektirmediler. Ver bunu da bakalım şuraya. Çok iyi, zengin oluyoruz. Çok iyi. Ve parkur geldi arkadaşlar. Soldaki meyvelerime bakın. Şimdi işte zengin olma zamanı. Artık yeter. Artık zengin olmam lazım. Zıpla bakalım. Ve easy. Çok kolaydı. Ve şimdi zengin olmayı izleyin arkadaşlar. Şu artan paraya bakın. yirmi altı, yirmi sekiz, otuz üç, otuz beş. Oha. Çok iyi. Şunu hemen bir daha satın aldım. Bence şunu geliştirmenin zamanı geldi. Hatta bir kere daha geliştirebiliyorsam bir kere daha geliştireyim. Oy, hayvan gibi artıyor param lan. Bir kere daha geliştirsem mi acaba? Neyse yeter yeter. Ama gerçekten bunu daha erken yapsaymışım keşke. Biraz salaklık yapmışım. Seni de satın aldım dostum. Pineapple, ananas, seni satın alsam mı? Hadi seni de satın aldım. İşte beklenen an geldi arkadaşlar. Şu sola bakın bir. Tamamdır, artık bitti. Artık yeter, zengin olmak istiyorum, yeter. Aa, şu lavuğu hatırladınız mı? Oyun başı yanıma gelmişti. Acaba onun ne kadar parası var? Neyse arkadaşlar, bu bizi ilgilendirmez. Biz kendi hayatımıza odaklanmalıyız. Arkadaşlar size bir büyük abi tavsiyesi. Ben de çok büyük sayılmam, on dokuz yaşındayım ama. Lan yandım, bir öğüt vereceğiz şuradaki dakika. Nasihat yapacağız, yandık ya. Neyse. Demem o ki arkadaşlar, hemen kısaca kendi hayatınıza odaklanın. Başka kimsenin hayatı umurunuzda olmasın. Bu söylediklerimi büyüyünce anlarsınız arkadaşlar. Hop bakalım, geçtik buradan da. İşte şimdi zengin olacağım. Şu artan paraya bakın. Hatta bunun daha az olması için geliştiriyorum şunu. Oy, son max yaptım. Hayır, oyun kasıyor lan. Paraya bak arkadaşlar. Bak bak. Aha, biri on dört milyon yapmış. Manyak herif. Artan şunlara bak ya, inanılmaz. iki yüz bin, iki yüz bin yaptım. Acaba satın alsam mı? Ne satın alayım? Yeter ama artık bitsin bu oyun. Niye bitmiyor? Ağlayacağım şimdi oturup. Oyun bitmiyor. Şeftali alsam mı? Hadi aldım seni ya. Hadi seni de aldım. Artık bir sonraki parkura bir milyon T L yapamazsam oturup ağlarım arkadaşlar. Cidden yoruldum artık. Bir saattir bu oyunu oynuyorum, yeter. Rüyamda renkli renkli toplar görmekten korkuyorum. Bu arada şuna bakın arkadaşlar. Çiftliğimiz bu bizim. Tamamdır arkadaşlar. Bu işi bitireceğim. Bu sondu. Bu gerçekten sondu. Artık zengin olacağım. Yeter. Yeter artık.
Ben gerçek hayatta bu kadar uğraşsam zengin olurdum zaten. Atla bakalım. Bu arada arkadan laptop fan sesi geliyor olabilir arkadaşlar ama yapacak bir şey yok. Hem mikrofonum kötü hem bilgisayarım kötü ama zengin olacağım arkadaşlar. Ben bunu kafaya koydum. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Let's go. Tamamdır arkadaşlar. Artık bir milyon yaptık. bir milyon yaptık artık. Şuna bakın. Gelen paralara bakın. Cidden bir milyon yapamadım mı ya? Oturup ağlayayım mı illa? Oyun bunu mu istiyorsun benden? Arkadaşlar bence bu parayı da harcamam lazım. Çünkü gerçekten olmuyor. Ya biraz beklesem her türlü olur, oldururum da. Şeftali almak mantıklı ya. Hatta üçüncü ananası da aldım. Artık tamam. Artık bu sefer kesin zenginim. Artık bitti yani. Kaçarı yok. Bu sefer kesin milyoner olacağım yani. bir milyonu yapacağım. Arkadaşlar şu sola bir bakın. Cidden bu iş bitti ya. Bu iş bitti arkadaşlar. Tamam artık yeter. Artık yeter. Bunu üçüncü söyleyişim ama artık cidden yeter. Yeto yani, artık yeto. Ben her zaman her şeyin bir yolunu bulurum arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Şu anda an itibariyle milyoner olduğumu düşünüyorum. Hadi oğlum. dört yüz bin hadi. Hadi beş yüz bin. Hadi altı yüz bin. Tamamdır, çok iyi. yedi yüz bin. Ya oğlum yine mi olamayacağım ya? Hayır. Hayır. Yine olamadım ya. Neyse arkadaşlar oldum. Bak birazdan göstereceğim oldum. Bekleyeceğim artık. yüz bin de bekleyeyim arkadaşlar. Arkadaşlar hazır mısınız? Sonunda milyoner oluyorum. Ve bir milyon T L. Yes be. Sonunda başardım arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Artık ben bir milyonerim. Milyoner bir çiftçiyim. Eğer buradaki her şeyi satın almamı istiyorsanız ve yüz milyon T L toplamamı istiyorsanız yorumlara bir yazın arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Hoşça kalın arkadaşlar.